Meramımızı izah etti. Sebebi ziyaretimiz Fatih Başkanımıza adaylığı süresince bir hayırlı olsun ziyareti. Bendeniz beş yıl İstanbul'da belediye başkan danışmanlığı yaptı Eminönü'nde. Belediyecilik siyasetin en zor yerini bünyesinde barındırır. Bir belediye başkanında olması gereken en önemli, en az üç haslet var. Değerli hemşehrilerim. Bunlardan bir tanesi tecrübe. Fatih Bey'de belediyecilik tecrübesi var. Hepiniz şahitsiniz. Hepimiz şahidiz. İkincisi enerji. Tecrübesi vardır ama enerjisi yoktur. Yani ver yiyeyim, ört yatayım diye hayata bakar. İşte bu tecrübe de olsa belediye başkanlığı açıkçası faydalı olmaz. Üçüncüsü ise liyakat. Rabbim hepsinde Fatih Başkanımıza vermiş. İnşallah layıkıyla, hakkıyla Afşin'de belediye başkanlığını yerine getirecektir diye düşünüyorum. Kendisine düşen